Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Yine çok güzel görüntüler gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi yine güzeller güzeli Hande Erçel muhteşem tekne tatilinden mükemmel pozlar vererek çok güzel görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Hande Erçel her zamanki gibi muhteşem paylaşımlar yapıyor. Bizler için gelen bu güzel görüntüleri ben de sizler için paylaşmış oldum. Oyunculuk bakımından her zamanki gibi zerafeti ve mükemmel duruşu görüntüsüyle gözleri kamaştırmış olan Hande Erçel'den gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Daha da güzel görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.